Arkadaşlar merhaba. Birinci Dünya Savaşı yıllarında açılan cephelerle devam ediyoruz. Savunma cephelerinden Irak cephesiyle devam edelim. Halil Kut Paşa özellikle bölgede İngilizlere karşı mücadele vermiştir. Bu cephenin açılmasının nedenleri İngiltere'nin Rusya'ya karadan yardım götürmek istemesi ve Rusya ile birleşmek istemesi ve yine Musul ve Abadan petrollerini ele geçirme düşüncesi. Bölgede büyük bir başarımız var aslında. Osmanlı Devleti bu savaşta Selman-ı Pak yani Kuttül Amere denilen yerde büyük bir zafer kazanmıştır. Bu yüzden Halil Paşa'ya Kuttül Amere kahramanı unvanı verilmiştir. Yine önemli. Neden? Kuttül Amere'de çünkü İngiliz komutan General Townsend ile 13.000 kişilik ordusu teslim alınmıştır. Çok büyük bir başarıdır. O zaman Irak cephesinde lütfen Halil Paşa'yı, Kuttül Amere'nin zaferi ve yine Selman-ı Pak denilen bölgede kazanılan zafer unutulmasın. Hicaz Yemen cephesine baktığımızda savunma cephelerinden Osmanlı bu cephede özellikle kutsal toprakları korumak istemiştir. Çünkü İngilizler bu bölgeyi ele geçirmek ve bölge petrollerini de ele geçirmek istemişlerdir. Hicaz Yemen cephesinde bizi bekleyen bir olumsuzluk var. Çünkü daha önce biliyorsunuz dönemin padişahı 5. Mehmet Reşat halife sıfatıyla cihat ilan etmiş. Fakat Araplar Hicaz Yemen cephesinde özellikle İngilizlerle anlaşıp İngilizlerin Araplara bağımsız devlet vaadi sebebiyle İngiliz tarafına geçmişlerdir. Bu büyük bir olumsuzluk olmuştur. Öyleyse Hicaz Yemen cephesinde İslamcılık yani ümmetçilik düşüncesi son bulmuştur diyebilirsiniz ya da işe yaramamıştır diyebilirsiniz. Cihat çağrısı yine işe yaramamıştır, önemini kaybetmiştir diyebilirsiniz. Peki burada Şerif Hüseyin kimdir? İngilizlerle gizli anlaşma olan McMahon'u imzalayan Arap emiridir. McMahon Anlaşması o zaman İngilizlerin Araplara bağımsız devlet vaat ettiği gizli anlaşmadır. Buradan da neyi anlıyoruz? Birinci Dünya Savaşı bitmeden daha İtilaf Devletleri gizli anlaşmalar yapmış ve Osmanlı topraklarını paylaşmışlardır. Çünkü savaşı kesin kazanacaklarını düşünüyorlar. Burada Thomas Edward Lawrence var. Bu da gizli bir casus İngiliz ordusu içerisinde Arapları milliyetçilik kapsamında kışkırtıyor ve özellikle Osmanlı'ya karşı kışkırtarak taraf değiştirmelerinde etkili oluyor. İngilizler için önemli bir isim. Fahrettin Paşa kimdir? Kendisi Çöl Kaplanı unvanını almış veya yine Çöl Aslanı, yine Medine Müdafi unvanlarını alan Hicaz Yemen cephesinde önemli bir komutandır. Sidi Beşir kampı ise yine İngilizlerin açtığı bir kamp. Maalesef burada Osmanlı askerleri tutulmuş ve Osmanlı askerlerine büyük zayiat verilmiştir. McMahon Anlaşması'ndan zaten bahsetmiştik. Evet, bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.